Geçen sefer seninle güzel bir çekim yapmıştık.
Evet.
Burcu, Buket'in arkadaşı Burcu.
Hmm.
Sevda abla yorum yaptı altına.
Vay.
İsmet abinin dedi hikayeleri çoktur, dinlemesi keyiflidir dedi.
<laughs>
Ali Hikmet amcanın kızı Burcu.
Hay Allah.
Selam buradan ikisine de. Sevda ablaya da, Burcu'ya da. Bakarım daha hatırlamadıklarım ve tanımayanlar da var. Tabii tabii altına şey bırakmışlar.
Allah Allah. Muhabbete sevenler.
Tabii senin anlattıklarından hoşlananlar izlemişler işte.
Tabii. Evet.
Güzel. Şimdi palamut getirdi babam sağ olsun. Fırında yaptık. Sağlıklı olsun diye. Çekiyor çekiyor.
Afiyet olsun. Mevsimi şimdi bol bol yememiz lazım.
Evet.
Tavuktan da ucuz, etten de ucuz.
Evet.
Balık en azından yiyorsun falan.
Ve de bol çıktı. Güzel oldu bu sene.
Sağ olsun teknedeki kardeşim beni kolladı, güzel temizledi, verdi, etti.
Mis gibiydi, iriydi, bol güzel yağlıydı.
Tabii yağlıydı.
Evet. Oradan da balık muhabbetlerine geçtik şimdi.
Tav evet.
Babam da askerliğini Rize'de yapmış da.
İşte Rize çıktı. Yani Rize bilmiyoruz da <clears throat> hepiniz dedi Cevdet Sunay, eski Reis-i Cumhur, bizim kamp genel müdürümüzdü.
Öyle mi o zaman?
İzmir tabii.
Ben de isim benzerliği sanıyorum sen şimdi anlatırken.
İyi, kendi sonra Reis-i Cumhur oldu ya adam.
Biliyorum işte isim benzerliği sandım.
Tabii. İzmir Kordon'un arkasındaydı milli takım kampı.
Evet.
Maçlarımız bitti. Toplandık oraya. Hepiniz dedi memleketlere yollayacağım. Şubeye. Sabah 9'a gireceksin, akşam 5'te evdesin. Yazacağım dedi falan.
Sporcusunuz çünkü.
Tabii milli olmuşuz falan.
Tabii.
Tamam mı? Kumandanım ben elimi kaldırdım. Ben dedim memleketim istemiyorum. Deniz olan en uzak yer neresiyse oraya gideceğim falan.
Niye istemedin memleketini? Biraz uzak dedin kalayım, ayrı kalayım.
Ondan sonra <clears throat> olur mu Pelvan falan filan dedi bana rahmetli. Olsun kumandanım falan derken öbür iki arkadaşım da biri Bursalı, onlar da pehlivan, biri Sivaslı. Biz de gideceğiz İsmet Pehlivan'la. Biz üçümüz geldik Rize'ye.
Rize'ye.
Ama
Onlar da sen gidiyorsun diye geliyorlar yani.
efendim
Senden ayrılmamak için.
tabii tabii. Ondan sonra gittik. Nereden gittik biz? Zeytinburnu'nda askeri misafirhane vardı. Oraya geldik İzmir'de. Orada iki gece yattık.
Sürüş kağıtlarımız verildi bedava devlet askeri olduğumuz için. Rize'ye gittik. Rize'de işte aşağı yukarı ben 2 ay 10 gün mü ne kaldım, ötekiler falan. Yok dediler, biz seni bekleyeceğiz, beraber gideceğiz. İyi falan ama orada hiç durmadık. Bahçede hep antrenmanlar, koşuyoruz, terliyoruz falan filan böyle.
Tabii. Tabii. Antrenmanlara devam ediyorsunuz.
Ha. Ondan sonra Necati abiyle gittim buldum, baba dostumuz Necati Morgül. Rize'nin en değerli insanları bunlar. En hani güç kuvvetli hem de ahlaken böyle. Ondan sonra bana dedi <clears throat> sever misin dedi. Aa dedim bayılırım abi filan.
Dur, adam ne iş yapıyordu onu söylemedik.
Balıkçı, teknesi var, büyük gemisi var.
Ha, ha, ha.
Tamam mı? Şeye bunlar Yunus avına çıkıyorlar. Yunusları <laughs>
Yunus ya avlanır mı ya? Bak şimdi burada
et balık kurumuna veriyorlar.
bak hala yapıyor mu Et Balık Kurumu bunu?
Resmi. Efendim?
Hala yapıyor mu?
Kalmadı. Balık kalmadı ki.
Yunus.
Yok.
Boğaz'dan geçiyor biz.
Şimdi hamsiyle yapıyorlar.
Biz seviyoruz onları.
Tamam.
Yunus balığı avlanıp Et Balık Kurumu ne yapmış yani?
Şimdi hamsiyle yapıyorlar. Ordu'da balık unu fabrikası var.
Ha.
Bütün Türkiye'ye oradan inek yemine karıştırıyorlar.
İyi hamsiyle yapsınlar.
Tavuk yemine de karıştırıyorlar falan. Bana öyle dedi. Yalnız dedi 6-7 gün canlı döneriz dedi bana. Neden dedim abi, ne yapıyorsunuz?
Açılıyorlar.
Biz dedi hem Yunus avlıyoruz hem kalkan dedi. Bak bu ağlar dedi kalkan ağı.
Ha.
Muhafizerler asılı duvarlarda. Bunlar dedi Yunus vurmak için. Ama devlet müsaadeli bu.
Tabii devlete satıyor zaten.
He. Dediğim gibi 20 kişi böyle sıralanıyor.
Ya biliyor muydunuz hiç bakın yani Yunusları devlet avlattırıyor ve para veriyor.
20 kişiden ama 40 sene evvel.
40 sene evvel tabii böyleymiş yani.
Tabii. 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 Şimdi aynı balık ununu Ordu'da balık unu fabrikası var.
Sonra
Hamsiden yapılıyor.
anladım.
Hamsiden yapılıyor.
Evet.
Bütün işte hayvan yemlerine falan karışıyor bunlar. Falan.
Kalkan nasıl avlıyorlarmış?
Efendim ağlarla aynı bu.
O da mı ağla?
Tabii bu palamut ağlar şimdi var ya, o da radarla gördüğü zaman kalkan Ruslara yakın.
Ha. Soğuk suyu seviyor.
Soğuk suyu seviyor, orada oluyor. Bir de Ruslar çalışkan adamlar.
Hmm. Evet.
Balığı yemliyorlar. Bu senin mutfak gibi çelik ağlar var.
Ha. Evet.
Onların içine mecba artıklarını dolduruyorlar. Çöp artıklarını dolduruyorlar. Balıklar onları didikleye didikleye yiyor.
Onun için kalkan orada çok.
Güçleniyor. Çekiyorlar balıkları.
Büyük de ha o şekilde öyle. Bunlar da işte radarla bakıyor. Gördüğü zaman hemen sarıyor. Onun şeyleri, ağları bu senin parmağının kalınlığında.
O ipleri.
Ha ince değil öyle falan. Çünkü ağır balık olduğu için kuvvetli balık böyle.
Ancak çekiyor.
Tabii. Abi dedim ne yapacağız 5-6 gün dedim ya. Ben dedi geleceğim dedi şubeye.
Pardon.
<laughs> Pardon. Ben dedi geleceğim şubeye dedi. Kumandandan senin dedi izin alacağım sana dedi. Adi Bey'i ben tanıyorum dedi. Kumandanımızın adı Adi Bey'di.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin tabii.
Herhalde vefat etmiştir.
Tabii canım.
Senin kaç yaş büyüğün.
Necati abi de öldü, o da öldü.
Ay, hepsine Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra <clears throat> bana bir hafta izin verdi kumandan. Git dedi Pelvan. Sen ama ben bir de ona dinamitle kumandana balık vuruyorum.
<laughs> Hay Allah.
Nasıl vuruyorum? Dipte kayalar var böyle büyük. İstavrit, kol kadar istavrit gördünüz mü hiç?
Hiç görmedim.
Karadeniz'de çıkar bu. Ben de hayatımda ilk defa orada gördüm. Bir attım dinamiti, balık suyun üstüne öldü kaldı. Tekneyle topluyoruz kepçeyle. Ulan ne bunlar, şaşırdım. Ondan sonra yanımda Karadenizli çocuk var, Rizeli. Abi bunlar hamsi dedi. Çok pahalı balık. İstavrit dedi.
İstavrit. O kadar büyük.
Ama kol gibi.
Allah Allah.
Kocaman kocaman böyle. Karadeniz istavriti. Neyse öyle vuruyordum. Kumandan beni ondan seviyordu. Kumandan da affedersiniz kusura bakmayın pizandı birazcık. Ben vuruyordum balıkları.
<laughs>
O da balıklar rakı içiyordu. Hani
Bak bak. Babam hem anlatıyor hem de yani çekildiğinin farkında biliyor tabii size anlattığı için. Tabii çok güzel anlatır sağ olsun.
ondan sonra <clears throat> tamam dedi Pelvan, çık bir hafta. Şimdi denizin ortasında istop ediyorlar makineyi.
Hı hı.
Herkes yatıyor.
Hı.
Bir kişi mavzerle nöbetçi kalıyor gemide.
Evet.
Hani hava patlarsa ya işte onların ışıkları yanıyor ama göremeyiz, sis olur, bilmem ne olur diye ha, mermi atıyorlar havaya, o gemiye öyle ses veriyorlar.
Tabii bir kişi nöbetçi.
Işığı görmezse.
Ha, doğru.
O şekilde o nöbetçi onun işi mi? Tayfa yatıyordu ama bir hafta denizdeler. Vurulan balık dediğim gibi aşağısı ambar, buzlayıp buzlayıp oraya kasayla koyuyorlar. Bir hafta sonra Rize'ye geliyor, ya İstanbul'a geliyor, ya Samsun'a. Nerede para ediyorsa kalkan balığı öyle. Yunuslar zaten vuruluyordu, güvertedeydi hemen. Tamam. Şimdi vurduğu zaman kanlı suyu gören hemen kepçeyi kaldırıyor.
Doğru.
Vinç kaldırıyor ambara Güverteye koyuyor. Sabahleyin de ya bir hafta sonra, 3 gün sonra balık şeyine giderdi. Fabrikasına gider. Öyle oluyordu yani. Bir hafta ben o zaman o adamla gezdim denizde. Ama Allah razı olsun. Sonra
Ama güzel bir şey değil mi? Sabaha kadar. Çok keyifli.
tabii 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 o <clears throat> yemek gani.
Çok değişik bir şeydir.
Hep balık. Hep balık ama.
<laughs>
Lan diyordum, bıkmadınız mı balığa? O pelvan diyordu.
Balığa bakılır mı?
Ha, ben de abi her gün yiyeyim hiçbir şey olmaz diyordum. Çok severim balık. Yok ızgara yapıyorlar, yok tava yapıyorlar.
Afiyet olsun. Tabii.
Koca koca kuzuneler var teknede. Fırın yapıyorlar.
Oo.
<coughs> Aşçı var, özel yemek yapıyor falan filan.
O tabii. Onların da aşçıları var.
Yani askerliğimiz öyle geçti bizim. Ondan sonra geldik.
Çok güzel. Şimdilik bu kadar. Babamın sohbetleri çok fazla. Çok hikayeler o kadar çok ki bitmez. Daha devam edeceğiz. Palamut yiyince şimdi bu geldi aklıma.
<laughs>
Hemen değerlendirmek istedim. Şimdi bir de gelecek videoyu kaçırmayın. Babam ünlü oldu sosyal medyada. Ya o konuyla da ilgili konuşacağız. Ha? Ne dersin baba?
Ha? Hangi konuyla?
Aa, ünlü oldun sosyal medyada.
Ha,
Videolara çıktın, YouTube'lara çıktın. Onu da konuşacağız, tamam mı?
tamam.
Tamam. Haydi görüşürüz şimdilik.